Hepinize merhaba yavur severler. Bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz üzere çizdiğim güzel resimler. Belki başka bir şey de yapabilirim, o yüzden hemen yargılamayın. Ee, yani çizdiğim güzel resimler diye dinozor resimleri yani. Öyle diyeyim. Hmm, ondan önce size bir şey göstereceğim. Ben eskiden Marvel Avengers hastasıyım. İşte ışık. Bir dakika, ışık dengeleyeyim. Işık benim başımın belası. Perdelerde. Okay. Ne? Evet, devam edelim. Şık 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 şık. Heh. Şöyle duracağım demek ki. Hı. Bugün yani dinozor. Jurassic World'u zaten izlemişsinizdir. iki bin on beş ile iki bin on sekiz. Onu da izlemediyseniz Jurassic Park bir, iki, üç. Onları da izlemediyseniz yani ne bileyim. İnsan hiç mi film izlemez ya? Hani ee, şey, hani böyle Arif miydi ne? Bir tane şey var, Arok muydu ne? Geçmişe gidiyordu. O zaman hatta Jurassic bir, Jurassic iki, Jurassic üç bütün filmleri izledim diyordu. Ee, yani izlediyseniz izlemişsinizdir. Neyse, şuradan ben e, ve resimleri getireyim. Dinozorun resmini söylemeyeceğim. Zaten şimdi söyleyeceğim, daha sonradan söylerim. De ondan önce dediğim şey de şuydu. Ben eskiden Marvel Avengers hastasıydım. O da şuydu. Thor'un yerini çekeceğiz, Tom Baker. Onu yapmıştım kağıtta. Bok gibi oldu. Cidden. Ya dursun bakın. Şu çantamızı alalım. Spider-Man, Spider-Man, this design as Spider-Man, why into the Spider-World. Neyse tamam, şimdi bakalım. Oo, direkt en güzeli geldi elime. Bu benim en sevdiğim. Ama kötü, baya kötü ya. Cidden kötü ama. Şöyle. Şu tutayım da görebiliyor musunuz ki? Bakın. Indominus Rex versus T-Rex. T-Rex, Indominus Rex. Indominus Rex, T-Rex. Onun altında Blue. Karşısında görünüyor mu? Indoraptor.
Ya bu kötü oldu bence. Bayağı kötü oldu ya. Önceden bayağı bir beğeniyordum da. Şimdi hiç beğenmiyorum. Neyse. Şöyle şimdi koyalım onu. Hatta şöyle bir tane resim gelirse yine. Değil. Bu hiç değil. Bir tane daha buldum. Yok, bok gibi olan. Şu. Çok kötü. Bok gibi. Ulan bir de buna güzel diyorum ya. Geri zekalıyım ben. Bunun neresi güzel lan? Onun gibi çizmişim. Neyse. Hiçbir şey yok bunda. Boş kağıt. Ee, sonracığıma zaten siyah var. Onu göstermeyeceğim. En kötüleri o. Ama bu biraz kaçayı kurtarabilir. Şunun içindekiler. Hemen gösterelim. Neyse şunu gösterelim. Bunda bundaymış yani, ben yanlış hatırlıyormuşum. Şu defterdeymiş. Bunu kim çizdi? Arabalı arabalı bir defter. Yani şimdi de anlamışsınızdır ne kadar çok resim çizdiğimi. Anlamışsınız. Ne yapayım? Aa bak. Şöyle bir resmim var. Resim dersinde çizmiştim. iki üç günlük bir uğraşım olmuş ama çok kötü. Cidden çok kötü. Şöyle şöyle koyalım. Çevirelim sayfaları. Bu da aslında Burada yani, nerede lan benim? Ulan benim de çok defterim varmış. Ben bilemiyorum lan. Ona bir, iki, üç, dört. Dört tane insan resim defteri olur mu? Ve hepsine azıcık sayfa kalmış. Neden? Çünkü hepsini harcıyorum. Ve hepinizin kulağı gidiyor şu anda, değil mi? Gıcıklığını öpüyorum. Gıcıklığını. Asıl iyilerini buldum şimdi. Bu arada tıraş oldum. Bizim saçlarım sıkı. Allah belanızı versin. Şuraya geçiyorum zaten. Burada şöyle şöyle çizdim. Indominus Rex Gen üç çizdim. Bunu kendim tasarladım. Hiçbir şeyden esinlenmeyerek direkt kendim kafamdan çizdim öyle. Indominus Rex Gen üç. Tamamdır. Ben böyle de kağıtların sırtılmasından nefret ederim. Ona rağmen resim çizmeyi seviyorum ya. Allah'ım dur be. Tamam. Burada hibrit boss diye bir şey çizdim. Şöyle garip grup bir şey çizdim. Bütün dinozorların karışımı. Bu arkaya çoğu dinozor çizdim. Şu T-Rex, şu Spinosaurus ama sadece başını çizebildim. Şu Indominus Rex, şu Spinoraptor, şu Raptor yani şu da Indoraptor. Şurada arada Diplosaurus var, en kötüsü o. Tamam. sekiz dakika olmuş. Çok az daha dinozor gösterebilirim. Evet. Ve bunu gösterdikten sonra bitiriyorum. Çünkü en kral resmim bu bence dinozorlar arasında. Ama beş altı günlük bu süreçte yaptım. Yani ne diyeyim. Indoraptor Gen üç. Şimdi okuyayım, siz belki okuyamıyorsunuzdur. Level birde e, canı üç bin kırk sekiz, hasarı iki bin altı yüz elli üç. onuncu level'da Can on bin beş yüz, hasar dört bin sekiz yüz altmış iki. yirminci level'da can on beş bin yüz kırk dört, hasar altı bin yüz beş. otuzuncu level'da can on yedi bin beş yüz elli bir, hasar altı bin dokuz yüz kırk iki. Level kırkta ise ee, can on sekiz bin dokuz yüz doksan altı, hasar ise yedi bin yedi yüz doksan bir. Yani kırkıncı level falan filan işte. Ha, ya dur dur. Favorite'de birinci sırada. Can ve hasar olarak. Tamamdır. Heh, bir de eksi hasarla eksi hasar var. Ee, yok artı hasar işte. Artı hasar on bin iki yüz elli dokuz, eksi hasar ise e, bin dört yüz yok on dört bin dokuz yüz altı. Bu videoda bu kadar olsun. on dakika olmuş zaten. Görüşürüz yavrular. Bye bye.